Bu video götümüze ne girecek videosudur. Ulan dürrük, dış ticaret açığı verilirken bu halka mı soruldu? Çıkart telefonunu göster diyen tayfanın tekisin. 7-8 ay önce soktukları rakamdı. Şu an daha da fazla sokacaklar. DV diye bir şey var. Bu DV damga vergisi arkadaşlar. Bana göre bunun açılımı kıçımıza kaçanın destek fonu. Nah böyle çıkmış. Sen meslek lisesi güzel kardeşim. Boş ver proje falan yapma, uğraşma ya. Git iki tane kavanoz al. Birine güzel söz, birine kötü söz söyle. Onu göster abi. Teknoloji, bilim, ilim budur ya. Annem ne yemeği yapıyorsa o yemeği yiyorum, oluyor bitiyor. Kuru fasulye pilav abi mis gibi. 1000 tane yemek videoları dolu. Ulan yiyen var, yemeyen var. Allah'ın görgüsüzleri. 50 tane döner yedim. Tüm pilavı ver abi. 15.000 TL pavyon hesabı mı bu ya? Şaka şaka. Abi çok iyisin abi. Seni seviyorum abi. Ama sonra kalkıp de ki boykot yapmadığın için seni yadırgıyoruz. Neden? Kola dökmem gerekiyordu. Evet arkadaşlar, bu video götümüze ne girecek videosudur. Bakın dün yeni gelen yurt dışı alışveriş limitleriyle ilgili, işte arttırılan vergilerle ilgili bir video yayınlamıştım. Ve farklı bir dille ben anlatmıştım ama hala anlamak istemeyen belli kişiler var. Halbuki o videoda bir kelime kullanmıştım. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diye. Yani bunun anlamını bile bilmeyen o kadar çok insan var ki cidden hayret ediyorum. Yahu salağa anlatır gibi de anlatmıştım. Bakın ne demişim. Sen hayatından memnunken bir diğer komşun eğer memnun değilse sıkıntı hepimizdedir güzel kardeşim. Gelen yorumlardan bir iki tanesini sizlere göstermek istiyorum. Ondan sonra zaten götümüze ne girebileceğini sizlere tamamıyla detaylıca sunuyor olacağım arkadaşlar. Bakın bir kişi yazmış, demiş ki yapılan alışverişlerin karşılığı olarak ödenen dolarlar nereden gelecek? Yani ülkeden çıkan dolarları baz almış, yurt dışına çıkan paraları. Bir de üstüne demiş sürekli dış ticaret açığı veren bir ülkede bu tarz önlemlerin alınması şart. Ulan dürrük, dış ticaret açığı verilirken bu halka mı soruldu? Veya bu açığı halk mı oluşturdu anasını satayım? Bunun ceremesini, bunun acısını halktan mı çıkarmak gerekiyor? Bu dış ticaret açığını vergilerle halka dayatmak mı gerekiyor? Bakın bir diğer yorum daha göstereceğim. Burada da kişi ne demiş biliyor musunuz? Yani bu başka bir yorum daha yazmıştı da neyse. Yorumlara bakınca sanki herkes AliExpress müşterisi. Lan güzel kardeşim, senin manavdan, bakkaldan, kasaptan başka bildiğin bir şey yok. Çıkart telefonunu göster diyen tayfanın tekisin. Dünyadan haberin yok. Nasıl bir teknoloji var bilmiyorsun. Sadece cebindeki telefonla sosyal medyada geziniyorsun. Başka bir vasfa sahip değilsin. Kendinden başkasını düşündüğün yok. Bu ülkede üniversiteli gençlerimiz, işte efendime söyleyeyim meslek lisesi okuyan çocuklarımız var. Çocuklarımız diyorum çünkü onlar da bizlerin çocuklarıdır kardeşim, anladın mı? Hani bunu idrak edemeyen bir beyne sahip değilsen zaten hiç yorum bile yapma. Sonracığıma bu gençler güzel kardeşim ne yapıyor?
Belli başlı projeler hazırlıyor, ödevler hazırlıyor, robotik kodlama okuyor, işte belli başlı makineler üretiyor, bir şeyler yapıyor, üretmeye çalışıyorlar. Fakat üretmeye çalıştıkları şeylerin parçalarını Türkiye'de temin edemiyorlar veya Türkiye'de pahalıya almak zorunda kalıyorlar. Bunlar ne yapıyor? Gidiyor yurt dışından uygun fiyata ve bulamadıkları ürünleri temin ediyorlar. Şimdi ne oldu? Daha çok vergiyle artık bu lüksleri de ellerinden alındı bu gençlerin. Ulan gençlerimiz bizim çocuklarımız değil mi? Hele bir tanesi bir de ne yazmış biliyor musun? Videoyu çocuğumla açtım, konuştuğun dile bak nah işareti çekmişsin, yakıştıramadım sana. Senin çocuğunu, çoluğunu, çocuğunu ilgilendiren bir durum bu. Duyar kasmak yerine videoları düzgün bir şekilde dinleyin. Gerekirse çocuğunuza bile dinletin. Yani bazı öyle yorumlar görüyorum ki cidden böyle beynim çıkıyor ya yerinden. Ulan diyorum biz niçin uğraşıyoruz ya? Veya biz boşa mı konuşuyoruz diye harbiden çok düşünüyorum. Neyse bundan sonra ne yapacağız göreceğiz. Şu yeni gelen yasadaki maddeleri biraz detaylandırmak istiyorum. Çünkü hala bazı kişilerin aklında karışıklıklar var. Şu yurt dışından yapılan alışverişlerde 30 euroya düşürüldü ya limit arkadaşlar. 150 euroydu öncesinde. 150 euronun üstündeki ürünler direkt gümrüğe takılıyordu. Yani zaten vergisini ödeyerek alıyorsun ama diyor ki 150 euroyu geçiyor. Senin bana beyanname sunman lazım. Beyanname sunduğun zamansa aha Levon abinize girdiği gibi 16.000 TL'lik bir vergi ile karşınıza geliyorlar. Bunu zaten göstereceğim, merak etmeyin. Şimdi ne oldu bu limit? 30 euroya düştü güzel kardeşim. Yani 30 euroluk alacağın her ürünü zaten vergisi içinde alacaksın. Vergiyi bir ödeyeceksin. Ama 30 euroyu geçtiği anda direkt gümrüğe takılacak. Hayda, o ürünü unut. Çünkü günümüzde gümrük müşavirinin sadece danışmanlık bedeli artık 4000-5000 TL. Yani 30 euroya aldığın bir ürüne 4000-5000 TL sadece gümrük müşaviri parası verir misin? Vermezsin. Bu sinek nereden geldi la? Ayrıca şunu da söyleyeyim. 30 euro sadece mal bedelidir. Yani 30 euronun üstüne vergi ve kargo paraları eklenir arkadaşlar. Alabileceğiniz maksimum alışveriş tutarı yurt dışında artık 30 eurodur. Sonracığıma AB ülkeleri üzerinden alacağınız ürünlere vergi %18'den %30'a çıkartıldı. Ama genelde AB ülkelerinden çok ürün almıyoruz. Çünkü orada fiyatlar biraz pahalı olabiliyor veya her ürünü bulamıyoruz. Ama bizi ilgilendiren konu ne? Çin üzerinden, Asya ülkelerinden veya diğer ülkelerden aldığımız ürünler. Burada %30'luk bir vergi vardı öncesinde ama yeni yasayla 15 gün sonra yürürlüğe girecek yasayla artık vergilendirme oranı %60'a çıkıyor güzel kardeşim ki Temu şimdiden %60 vergilendirmeye başladı bile. Tabii %60 vergiyle de bitmiyor güzel kardeşim. Bunun üstünde işte bilmem ne parası, pul parası, harç parası falan filan var. Bu oran %70'i bulacak benden size söylemesi. Peki şimdi geliyoruz Götümüze ne girecek noktasına. Önceden benim zaten belli başlı aldığım ürünler vardı. Kaç bin liralık ürünüm gümrükte takıldı ve bakın benim bir tane alışverişim vardı. Önce şu sokulan vergiden bahsetmeyeceğim. Basit bir alışverişimi gümrüğe uygun değil bahanesiyle taktılar. İşte fayans kesme punch seti almıştım. Ürün zaten 1967 lira, vergisiyle falan 2557 lira olmuştu. Hani 150 euronun altında bir siparişti bu ama adamlar ürünü beğendiği için bildiğiniz çöktüler ürüne. Bana çok fazla vergi çıkartılacağı için yaklaşık 10.000 küsür lira ben ürünü almadım ve AliExpress bana ücret iadesi de yapmadı. Çünkü gelen gümrük müşavirliğinden bir mail var. Mailin altta yazıyor. AliExpress'le olan anlaşma gereği takılan ürünler yurt dışına tekrardan iade edilmiyor. AliExpress'le görüşün. AliExpress ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki bana diyor gelmeyen ürünü ben niye iade alayım? Bitti gitti. Tak bana girdi abi. Orada anlaşmazlığımda da para iadesiz bir şekilde anlaşmazlığı kapattı AliExpress. Bak bu bana girdi ki benim gibi kaç tane gencimize girdi böyle arkadaşlar. Bu ürünün aynısını ben 6 ay sonra N11'de satılırken gördüm. Gümrükte kalan ürünler yaklaşık 3 ay 5 ay sonra alınmadığı süre boyunca ne oluyor abi? Açık arttırmaya çıkartılıyor. Belli firmalar satılıyor. O firmalar da internet üzerinden satıyor. Bunu zaten bizim Pinti Panta Tuna Akşen de belirtmiş. Onun da başına geldi. Benim de başıma geldi. Yahu ayakkabı bağcığı almıştım. 15-20 tane mi ne? 3 adedin üstünde olduğu için işte gümrüğe takıldı. Ya 600-700 liralık üründü. Türkiye'de yoktu hani manyetik ayakkabı bağcığı. Herifler onu bile N11'de sattılar. Şimdi geliyoruz 30 euro üstünde aldığınız bir ürün gümrüğe takıldığında size ne kadar sokacakları kısmına ki bu 7-8 ay önce soktukları rakamdı. Şu an daha da fazla sokacaklar. Bak şimdi ben bir tane akıllı kapı kilidi almıştım. Yüz tarama, işte biyometrik özellikli, parmak izli falan filan. Birinci aldığım zaten takıldı ve bunun için bana çok yüksek bir vergi çıktı. İkinci aldığım ürün takılmamıştı. Öncelikle ürüne baktığımız zaman ürünün fiyatı 4929 TL idi ve vergisiyle beraber 6397 TL ödedim. AliExpress zaten 150 euro üzerini geçen tüm ürünleri Türkiye'ye gönderimine kapadı. Bunu 100 defa dile getirmemize rağmen gümrük bir türlü bizi dinlemedi. Kabak gibi ürünün linki de var ve hala Türkiye'ye gönderimi açık. Çünkü ürünün euro üzerinden bedeli 147 euro civarı ediyordu abi. Ama biz orada AliExpress'te ne yapıyoruz? Kredi kartında euro ile döviz kuru farkından etkilenmemek adına TL ile ödeme yapıyoruz. Burada yediğimiz gol de şöyle bir şey. Satıcı siparişi iki ayrı kargo ile yolluyor ve her ikisinde takip numarası ayrı. Her birinin bedeli dolar üzerinden 157 dolar olarak görünüyor. Ve avro karşılığı ise 150 avronun altında güzel kardeşim. Ama gümrük burada bir çakallık yapıyor. İki ürünü birmiş gibi hesaba katıyor. Kardeşim Her bir siparişte 150 euro her bir pakette. Yani sen iki paketimi niye birleştiriyorsun? Benim her ay 5 tane paket hakkım yok mu? Her birini ayrı ayrı say o zaman ama yok. Bak şimdi güzel kardeşim. Ne sokmuşlar size göstereceğim. Üste de şöyle Levon Bey diye bir de yazmışlar. Bu vergiyi ödeyince tabii ki de Levon Bey oluyoruz ama ben ödemedim, enayi miyim? 5-6 bin lira vermiş olduğum para elin çinlisine yarasın, daha şerefli. Öncelikle gümrük ne hikmetse euro değil de USD üzerinden hesap yapıyor. Zaten kuru bir defa bölüyor, çarpıyor, oradan bir geçiriyor. İki paketi birleştirmiş, 314 USD mal bedeli demiş. Hemen alt kısımda İST kıymet diye bir şey var. Herhalde ürünü 405 dolardan mı ne hesaplıyor ben de anlamadım. Neyse geliyoruz gümrük hizmet kısmına. Bakın bu çıkan total rakamda sadece gümrük müşavirinin hizmet bedel ücreti 3120 TL. Yani burada adamlar bana bir insaflı davranmış da çok geçirmemiş. Alt kısımda ardiye ücreti, ordino bedeli, matbu tutarları falan filan ayrıca da belirtilmiş. Ama tabii ki asıl detaylar bir alt tabloda yer alıyor arkadaşlar. Yani toplam masraf nedir, işte ürün bedeli nedir falan filan. Bunların hepsini de açıklamışlar. Hemen en sağ tarafı bakıyoruz. İşte mal bedelini TL'ye vurmuşlar. 9387 TL etmiş. Sigortası 281, navlun bedeli 938. Yurt dışından zaten AliExpress'teyken ödenen peşin vergi 1491. Gelir vergisi matrahı 12.099. Tabi bunları böyle yazıyorlar. Sonra bir de düşüyorlar yani ne hikmetse. Yine bir gelir vergisi 326. Anti dump diye bir şey 238 lira. DV diye bir şey var. Bu DV damga vergisi arkadaşlar. Çok güzel damgalıyorlar. 624 lira. Ardiye ücreti 2500 zaten üst kısımda da yazmışlar. Onun altında KKDF var. Kaçmış bu? 562 lira. KKDF'nin de ne olduğuna baktım. Kaynak kullanım destek fonuymuş arkadaşlar. Kaynak kullanımı ne lan? Hayırdır senin bilgisayarını falan kullandık da onun için vergi mi alınıyor? Fon mu sağlanıyor? Ben anlamadım gitti. Bana göre bunun açılımı kıçımıza kaçanın destek fonu. Neyse bu da yetmiyor arkadaşlar. Sonra diğer vergi diye bir şey var, 2700. Ordinoymuş ama bu tabii ki de üstte yazıyor. KDV matrahını 21.470 üzerinden bilmem ne hesaplıyorlar. Sonra KDV sokuyorlar 4294 TL. P diye bir şey var 7903, onun ne olduğunu hiç kimse bilmiyor. Altında daha başka başka da şeyler var. Neyse bunun totaline geliyoruz arkadaşlar. Aldığım ürün bedeli kaç paraydı? Bakın şurada yazıyor. 4929 lira. 5000 liraya düzle bunu. Vergisiyle 6400 TL ödediğim ürün için bana sokulan rakam kaç paraymış? 16.563.42 TL. Şimdi diyeceksiniz ki abi senin aldığın işte ürün 150, bunu iki defa girmişler, 300 euro üzerinden hesapladıkları için böyle çıkmış. Nah böyle çıkmış. Senin yeni alacağın ürünlerde 31 euroya girdiğini düşündüğün anda zaten sana 3120 lira gümrük hizmet bedeli bir geçirecekler ki bu yeni Dönemde artık 5-6 bin TL'yi buldu. Gümrük müşavirinin bedeli bu. Üstüne ardiye bedeli, ordino ücreti, işte anti-dump bedeli, GV matrahı, KKDF'yi falan sokacaklar. Hadi bana 16.500'ü ta 8 ay önce çaktılar. 6.000 lirasını kes. 31 euro için artık sizden en az 10.000 liralık bir vergi alacaklar. Aslında gümrük vergisi. Müşavirlik bedeli falan da diyebiliriz bunu ürünü gümrükten çekmek için. E kardeşim, götümüze ne giriyormuş gördünüz mü? Benim bu mallarımın hepsi ki daha göstermediğim onlarca ürünüm gümrükte bu şekilde kaldı ve hatta çoğu 100 euronun altında olan ürünlerdi. Bazıları kalkıp yine duyar kasacak. Abi bu dille anlatmana ne gerek vardı, işte biz seni efendi bilirdik de bilmem ne. Ulan belki daha da iyi anlarsınız diye bu dille anlatıyorum. Bir de işin en komik yanı da ne biliyor musunuz? Bazıları da kalkıp diyor ki ne oldu, ekmeğiniz kesildi değil mi? <laughs> Falan yapıyor ama. Tövbe yarabbim, <laughs> tövbe. Ulan bizim ekmeğimiz niye kesilsin deniyor. Vatandaş var, ihtiyacı olanı daha uygun fiyata almak isteyen kullanıcı var, öğrenciler var dedik değil mi? Okulda projesini yapmak isteyen, kendini geliştirmek isteyen çoluğumuz çocuğumuz var değil mi? Ama yok, anlamazlar. Biz sizin gibi tiplere ne diyoruz? Kendine Müslüman. Diyecek bin tane lafım olurdu da neyse, artık geri kalanını kullanıcıya bırakıyorum. Yorumlarda sizler belirtirsiniz güzel kardeşlerim. Peki işin sonunda nereye geliyoruz? Zaten yurt dışında alışveriş artık hayal oldu. Sen üniversiteli, sen meslek liseli güzel kardeşim. Boş ver proje falan yapma, uğraşma ya. Robotikmiş, mobotikmiş, yapay zekaymış, bunlarla ne uğraşıyorsun? Git iki tane kavanoz al, birine güzel söz, birine kötü söz söyle. Hangisi daha önce bayatlıyor, hangisi daha taze büyüyor, onu göster abi. Teknoloji, bilim, ilim budur ya. Ya da git güzel kardeşim mefta pamuk diye bir şey üret. 1000 kat daha iyi kazanırsın. Robotikmiş, mobotikmiş, hak getire. Bir önceki videoda işte kahve makinesiydi, 200 liraya Starbucks kahvesi falan filan diye de bir örnek vermiştim. Ne yapmamız gerekiyor? Ben kendimin ne yaptığını zaten söyledim. Ben bırakın yurt dışını, artık yerli firmalardan da alışverişi kesmeye başladım. Hatta ne zamandır dışarıdan yemek bile yemiyorum. Annem ne yemeği yapıyorsa, hanım ne yemeği yapıyorsa o yemeği yiyorum, oluyor bitiyor. Kuru fasulye pilav abi, mis gibi. Yerli firmalardan da alışveriş kesin dememin sebebi ne biliyor musunuz? Bu yasakların aslında arkasında onların da parmağı var. Biz buna lobileşme diyoruz güzel kardeşim. Nasıl hani yurt dışındaki firmaların, bu Yahudilerin, İsraillilerin lobileşmesi varsa aynısı bizim Türkler için de geçerli. Yorumlarda zaten bunun farkında olanlar bir güzel şekilde bunu açıklamış. O yüzden abicim ne yapacaksınız?
Cebinizdeki paraya sahip çıkacaksınız. Gereksiz harcamalardan kaçınacaksınız. Yoksa kalkıp da abi paramız yok, abi paramız bitti, abi kahvede mi içmeyelim diye ağlayıp gelmeyin. Ananızın, babanızın, eşinizin yaptığı yemek size yetmiyor mu abi? Bu kadar basit. 200 lira zaten bir kahveye veriyorsan bırak cebinde parasız gezsen, hak ediyorsun. Artık yeter güzel kardeşlerim, bakın ben bile dayanamıyorum. Yani her ay benim masraflarım onlarca bin lirayı buluyor. Cidden çok fazla dokunuyor ki asgari ücretle geçinmeye çalışan sizleri, anneleri, babaları, gençleri hayal bile edemiyorum. Cebinizdeki paranın kıymetini bilin. Gerekirse kendinizden feragat edin ve o parayı tutun. Ananın babanın hazırladığı yemeği ye. Gerekirse sosyalleşmeyi azalt. Arkadaşlarının öyle o bar senin bu bar senin takılma. Sosyal medyada izliyorsunuz ve özeniyorsunuz. Bunun çok iyi farkındayım. 1000 tane yemek videoları dolu. Ulan yiyen var, yiyemeyen var. Allah'ın görgüsüzleri. Bir de üstüne hurra bugün işte 500 tane döner yedik falan filan yapanlar var.
50 tane döner yedim. Tüm pilavı ver abi. 15.000 TL pavyon hesabı mı bu ya?
Şak şak şak. Abi çok iyisin abi. Seni seviyorum abi diye şakşaklayan kimdi güzel kardeşim ya? Biraz kendinize saygınız olsun. Yahu ben dünyanın en büyük teknoloji fuarı için Tayvan'a gittim. Orada McDonald's'ta bir video çektim. Tamamıyla fiyata vurgu yapmak için, ulan onu bile kalkıp işte biz McDonald's'a boykot yapıyoruz dediler. Ulan güzel kardeşim, Tayvan'da 148 liraya ben Big Mac menünün en büyük boyunu yiyebiliyorum. Sen burada Türkiye'de 380 liraya yedin. Ondan sonra kalkmışsın boykottan bahsediyorsun. Ulan McDonald's tıklım tıkış dolu Türkiye'de. Senin yapabileceğin en büyük boykot ne biliyor musun? Gidip 2,5 litrelik kola alıp dökmek. Bundan ötesine geçemezsin. Boykot anlayışları bu. Parayı ver kolayı al dök. Parayı ver hamburgere al dök. Tayvan'da ben ne yapsaydım ulan, adam akıllı yiyecek yemek bulamıyorduk anasını değil mi? Mecbur 5 gün boyunca 6 gün boyunca hamburger yedim ya. Nereye gitsen domuz sosisi, yok tavuk bacağı, yok cart, yok curt. Ama sonra kalkıp de ki boykot yapmadığın için seni yadırgıyoruz. Neden? Kola dökmem gerekiyordu. Arkadaşlar, internette sosyal medya trollerinin gazına gelmemeyi öğrenin ve artık gerçekten kendinize gelin diyorum. Başka da bir söze gerek duymuyorum. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.